Bakmadan attı, bakmadan attı. Taş çalıyor bu, taş çalıyor. Ya taş çaldı ya. Görmüyor musunuz ya? Of ya, of. Ya taş çaldım, taş.
Kanka bilgisayarından bir mail atabilir miyim ya?
Hayır be, alma. Allah Allah, git kendi bilgisayarında çalış.
Ne bağırıyorsun be?
Ya kanka kusura bakma ya, al alacaksan. Ya lan sen de hemen atlıyorsun be, git buradan.
Abi ne yapıyorsun? İyiyim ben de. Akşam dağıtıyor muyuz? Tamam süper. Hadi kapatıyorum, görüşürüz. Bay bay. Ayrıl da gel be. Ayrıl. Çak. Ne oldu? Kaybettin mi?
Moralim bozuldu.
Ya üzülme, al. Al ye. Pardon birader. Şu arkamı bir kontrol etsene be.
Temiz birader, yürü.
Eyvallah, sağ olasın.
Aşkım.
Cansu bir git ya. Bir Allah aşkına bir git ya. Ya bir git, afakanlar bastı üstüme. Bak şiş şiş her yerim ya. Git kızım yeter, bıktım senden ya.
Hüseyin abi onu bırak da çok acıyor ya. 2 gündür duramıyorum, çok acıyor. Baksana.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz bu oğlum ya, rahat ol.
Çok acıyor.
Ya amma yaptırma, bir şey olmaz işte.
Geçer mi?
Geçer tabii oğlum.
Yaşa be.
Gol be! Gol! Caner. Ne oldu, neyin var senin, sancın mı var?
Sancım var, çok kötü.
Ya bilirim ya, benim de yaklaşıyor galiba.
O çok sıkıldım. Sıkıldım, gideceğim ben. Sıçacağım mailinize de, size de, hepinize.
Muayyen gününde herhalde.
Salak salak konuşma oradan ya. Bir anda bunaldıma, bir anda bunalma geldi.
Aşkım kalk kalk kalk, götüne geçmiş. Kalk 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 kalk. Kalk. Hayatım.
Efendim hayatım.
Aşkım.
Aşkım reglim ben ya.
Ya ne reglisi ya? Ne zaman geldi?
Ya bu ay böyle oldu, ne yapayım? Bu aralar üstüme gelme.